Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, fıkıh sorularımızı yanıtlıyorduk. Onlardan bir tanesi, kardeşimiz diyor ki horozların ötmesini çok merak ediyorum. Neden ötüyorlar? Bazen sabahleyin bayağı ötüyorlar. Bunlar niçin ötüyorlar diye bunu soruyor. İlginç bir soru. Tabi <clears throat> hadis-i şerifler bundan haber veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. İzâ semi'tum nehâkal hamir, merkebin, affedersiniz, merkebin anırdığını işittiğiniz zaman bir yerde, bir bölgede, köyünüzde veyahut da herhangi bir yerde merkebin, affedersiniz, eşeğin anırmasını işittiğiniz zaman فَتَعُوذُ billahi mineşşeytan, şeytanın şerrinden Allah'a sığının. Çünkü فَاِنَّهَا رَأَتْ şeytanen, o merkep şeytanı gördüğünden dolayı anırıyor. Şeytanı gördüğünden dolayı bağırıyor. Anırması, bağırması şeytanı gördüğünden dolayıdır. O yüzden şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak lazım. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de müminlere, Adem oğluna hitap ederek Ya beni Adem'e, ey Adem oğlu, ey topraktan yaratılmış Adem'in oğlu, Adem'in nesli, la yeftinennekumuş şeytan, la yeftinennekumuş şeytan, şeytan sizi fitneye düşürmesin. Kema ahrace ebeveykum minel cenneh, nasıl babanız olan Adem aleyhisselama vesvese verdi, fitne verdi ve onları kandırarak nasıl cennetten çıkardıysa sizi de doğru yoldan, İslam'dan, cennete götürecek yoldan şeytan sakın sizi aldatmasın. Şeytanın fitnelerine, vesveselerine sakın uymayın diyor Allah.
Ve imma yenza'anneke mineşşeytani nez'un, eğer seni şeytandan bir fit dürterse, şeytan sana vesvese vermeye kalkışırsa, haramlara bak, haram filmleri seyret, haram olan kadınlara bak, içki iç, kumar oyna, zina et gibi bir fitne gelirse, bir vesvese, bir fitne gelirse sana, festaiz billah, Allah'a sığın, Eûzu billahi mineşşeytanirracim de 21 defa. Bundan dolayı şeytanın o fitnesinden, vesvesesinden dolayı Allah'a sığın. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Ya Rabbi, kovulmuş olan şeytanın şerrinden sana sığınırım de. İnnehu semi'un alim. O Allahü Teala ziyade işitici, ziyade her şeyi bilicidir. Siyahud dikketi, horozun öttüğünü duyduğun zaman, gündüz olsun, sabahleyin olsun, o sabah vaktinde horozun öttüğünü duyduğun zaman fes'elullah, Allah'tan iste, fes'elullah min fadlihi, Allah'ın fazlından Allah'tan iste. Fe inneha ra'at meleken, o çünkü melekleri gördüğü için. Melekleri gördüğünden dolayı o ötüyor. Melekler geliyorlar, o horozlara vakitleri haber veriyorlar. Müminleri sabah namazına kaldırma hususunda onlara talimat veriyorlar. O melekler o horozlara talimat veriyorlar. Onlar da melekleri gördüklerinden dolayı ötüyorlar. Fe inneha ra'et meleken, onlar meleği gördükleri için ötüyorlar. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğer hadis-i şeriflerinde diyor ki, horozun öttüğünü gördüğünüz, duyduğunuz zaman onlara küfür etmeyin. Sabahleyin belki sizin uykunuzu kaçırabilirler. Bundan dolayı küfür etmeyin. Hele beyaz horoz hususunda ona küfür etmeyin. O çünkü sizi sabah namazına kaldırıyor. Sizi uyarıyor. O yüzden küfür etmeyin. Savtu külli hayvanin tesbihun minhu. Bütün hayvanın sesi kendileri için tesbihtir.
Allah'ı zikrediyorlar. Bütün hayvanlar ses çıkardığı zaman Allah'ı zikrediyorlar. Yeryüzündeki yaratılmış olan hayvanlar içinde en çok Allah'ı zikreden kurbağadır. En çok zikreden. Merkebi beğenmeyiz ama merkep de Allah'ı zikreder. Savtu külli hayvanin tesbihun minhu, yeryüzündeki bütün hayvanların sesi tesbihtir. Allah'ı zikretmektir. Sübhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber demektir. İllel himar, merkep hariç, affedersin eşek hariç. Fe inne savtehu min rü'yeti şeytan, onun anırması şeytanı gördüğünden dolayıdır. Ama merkep de yine kendisine göre günde 5000 defa Allah'ı zikrettiği deniliyor ve hayvanlar, bütün mahlukat Allah'ı zikrediyor. Allahu Teala Hazretleri de bizlere kendisini zikretmeyi nasip eylesin, zikir ehli olsun, namazımızla, ibadetimizle Allah'ı zikreden kullarından eylesin bizi. Amin.